Günaydın Victor, ne yapıyorsun? Günler sahiden aydın mı Mehtap? Yoksa sadece bize mi öyle geliyor? Hayat sadece bir simülasyon mu? Biz neredeyiz Mehtap? Neler oluyor? 2180'i görebilir miyim? Oo, akşam fazla kaçırmışsın galiba. Galiba mı? Galiba neydi? Galiba emekti galiba. Oo, sen çok kötüsün. Uy. Victor çok mu içtin ya? <coughs> Sayılır. Siz ne yaptınız? Ay ne yapalım, biz de bütün gün televizyon izledik falan. Eminim öyle yapmışsınızdır. Ona ne şüphe. Faruk nerede? Yine ne konuşuyor ya o kel? Arkamdan mı atıyor? Victor, ne yapıyorsun lan orada? Selam tatlım. Ay sana da selam. Victor, bir yamulmuşsun. Hayırdır? He yok, ben iyiyim Faruk. Seninle konuşmam gereken bir şey vardı ya. Şimdi hatırladım. Mehtap, müsaadenle. Ay anlat be Victor, yabancı yok ki. Mehtap, bu sadece Faruk'u ilgilendiriyor, seni değil. Lütfen. Ay iyi tamam, yesinler. Anlat hadi anlat. Faruk ben gidiyorum. Git tabi de gitmesine. Bunu böyle yere atmasaydın iyiydi. Çılgın.